Merhaba balık ve yükselen balık burçları. Özellikle sizin açınızdan çok şanslı, çok keyifli bir aya giriyoruz. Hemen sebebini söyleyeyim. Önce şunu söyleyeyim. Ayın ilk haftası birazcık zorlayıcı olacak. Özellikle Mars ve Uranüs'ün yakın çevrenizden bazı dostlarınız, arkadaşlarınız ya da bazı projelerinizle alakalı aksaklıklar canınızı sıkabilir, zorlanabilirsiniz bazı konularda. Beklenmedik gelişmeler olabilir ama ilk haftasından sonra daha yumuşak, daha güzel geçişler var gezegenler arasında. Oldukça da keyifli. Sizi ilgilendiren kısım ise 19 Ağustos tarihinde gerçekleşecek Jüpiter-Neptün'ün uyumlu açısı. Jüpiter yönetici gezegeniniz zaten. Neptün de burcunuzda harekette. Akrep ve balık arasındaki bu uyumlu açı işin içinde yönetici gezegeninizde olunca belki de hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilecek bir anahtarı elinize verecek. Fırsatlarla dolu bir açı bu. Hepimiz için güzel bir açı, hepimiz için fırsatlarla dolu ama sizin yönetici gezegeniniz olduğu için ve olaylar sizin burcunuzda gerçekleşeceği için ekstra ekstra birinci dereceden olumlu anlamda etkileneceğinizi düşünüyorum. Tabii ki birçoğunuz için hayal kırıklığı olarak da tezahür edebilir. Bu haritalarımızdaki gezegen yerleşimlerine göre değişecek ama genel olarak ruh hali olarak hepimizi olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Güzel bir açı. Hatta bu açı sayesinde Ağustos yılın en güzel aylarından bir tanesi olacak. Mars Retro'ya devam ediyor. Merkür Retro'ya devam ediyor. Mars Retro hareketine devam ederken Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Kariyer evinizden geçiş yapacak Ağustos ayında. Ve orada gerilemesini bitirecek. İleri hareketine başlayacak Ağustos sonunda. Kazançlarınızla alakalı biraz gecikmeler, ertelenmeler, aksaklıklar olabilir ya da aldığınız, kazandığınız parayla parayı harcadığınız yerlerle alakalı beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Ya da paranızı alamayabilirsiniz bir yerden, beklediğiniz gelmeyebilir vesaire gibi zorlanmalar söz konusu olabilir. Bu açıdan dikkatli olmanızda fayda var. Venüs Terazi burcuna geçiyor ki bu çok güzel. Başak burcundan çıkıyor nihayet. İlişkilerle alakalı biraz nefes alacağımız bir zamana işaret ediyor. Keyifli, romantik, gezmeli, tozmalı, sosyal bir zaman hepimiz için hareketli ve bereketli. 8. evinizde gerçekleşecek. O yüzden biraz böyle bir ihtiras, cinsel çekim, işte keyifli zamanlara işaret ediyor yani. Eğer hayatınızda biri varsa romantik ve güzel olacak sizin için. Bunun dışında Güneş Aslan Burcu'nda ve 6. evinizde bir güneş tutulması gerçekleşiyor 11 Ağustos tarihinde. Bu gayet güzel, adeta tutulmalar mevsimindeyiz zaten.
İşle alakalı konular ya da çalıştığınız iş yeriyle alakalı, iş yerinin değişmesi, yeni bir şeye başlama, kendi iş yerinizi açmanız ya da işte sağlığınızla alakalı yeni bir döngüye girmeniz gibi durumların söz konusu olabileceği bir zamana işaret ediyor. Önümüzdeki 6 ay boyunca günlük rutininizin biraz değiştiği, hayatınıza bir hareket geldiği, eğer çalışmıyorsanız bir düzenli bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz. Bu aslanda olunca eğlenceli bir şeyler olabilir, oyunculukla alakalı olabilir, yeteneklerinizi kullanabileceğiniz bir şey olabilir ya da çocuklarla alakalı bir şey olabilir. Yeni bir sayfa burada öngörüyorum bu anlamda. Genel olarak gayet keyifli. Burcunuzda 26 Ağustos tarihinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda da hayatınızla alakalı bir tamamlanma yaşayacaksınız. Hayatınızın birçok, yani hayatınızın herhangi bir alanında tek bir konuyla alakalı değil, bir tamamlanma, bir bitiş ve yeni bir sayfaya başlangıç söz konusu olacak. Fiziksel anlamda da bir değişiklik, yeni bir görüntüye geçmek, bir şeyi sonuçlandırmak, bitirmek ve yeni bir duruma geçmek isteyebilirsiniz. İşte saçınızı kestirmek olur, saç renginizi değiştirmek olur veya işte bıyık bırakmak olabilir erkekseniz vesaire. Böyle durumlar söz konusu olabilir. Genel olarak gayet keyifli ve güzel değerlendiriyorum ben bu ayı. Umuyorum hepimizin haritalarından hepimize bu şekilde tezahür eder. Bu arada böyle tutulma gibi önemli gökyüzü olaylarında canlı yayınlar yapıyorum. Özellikle Instagram hesabımda çok keyifli oluyor. Veya çok güzel sohbetler yapıyoruz beraber, takip edenler bilirler. Ama siz henüz beni takip etmediyseniz aşağıya sizin için hesap bilgilerimi bırakıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.